Görevlimiz tarafından altı gün açık olup günün her saatinde çay ikramı yapılmaktadır. Ayrıca gençlerimiz için masa tenisimiz, yine yanında televizyonu, bilgisayarı, yazıcısı her şeyle hizmet vermektedir. Yılın yılda iki kez yemek ikramı yapılmaktadır. Yine yılda bir kez öğrencilerimize burs verilmektedir. Ramazan ayında fakir ailelere koli yardımı yapılmaktadır. Mesaj sistemi ile cenaze ve düğün gibi merasimlerde bildirilmektedir. Derneğimiz tarafından ziyaretler de yapılmaktadır. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yine selamlama konuşmasını yapmak üzere mikrofonu Sayın İl Müftümüze takdim ediyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum Mustafa Hocam. Öncelikle davetlerinizden dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Ee, doğduğum şehre, Erbaa'ya e, gelirken biraz daha farklı oluyor benim için. Ve Erbaa'yı da biraz çocukluğumuzdan çok çok farklı. Yani köy görünümünden şehir görünümüne değişmiş. Hatta Tokat... E, <laughs> değerli arkadaşlar, ben böyle bir birlikteliği, yani yemek e, davetini düzenlediğinden dolayı Mustafa Ünal hocama teşekkür ediyorum. Bunlar içinde bulunmuş olduğumuz hafta münasebetiyle haftanın da temasına uygun bir vefa e, örneği. Yani sizlerle beraber olmaktan e, mutlu olduğunu Sayın Başkanımız ifade ediyor. Bizlerle beraber böyle bir e, vefa toplumunu oluşturmaktan dolayı e, memnun olduğunu, onun için de böyle bir ikramda bulunduğunu ifade ediyor. Ben teşekkür ediyorum. Bunlar tabii öncelikle bizlerin kendi arasında böyle bir dayanışmaya, e, sevginin, muhabbetin artmasına vesiledir. E, vefa toplumunu bizler ilk önce kendimiz, peygamberin varisleri olarak kendimiz oluşturmamız lazım. Birbirimizin işte e, özellikle biraz önce bahsettiği faaliyetlerinden düğününde, cenazesinde veya işte üzüntüsünde, sevincinde arkadaşlarımızı yalnız bırakmıyoruz. Onların davetlerine veya işte e, sıkıntılı anlarında sıkıntılarını, üzüntülerini paylaşmak suretiyle hafifletmeye, e, sevinçlerinde de e, sevinçlerini paylaşmak suretiyle e, daha ziyadeleştirmeye gidiyoruz diyor. Bunlar güzel faaliyetler. Allah-u Teala e, razı olsun hepinizden. Güzel bir faaliyetten bahsetti. Dernekte işte masa tenisinden bu gibi faaliyetler.
Evet. Ee, Diyanet İşleri Başkanlığımızın son zamanlarda vermiş olduğu e, gençlik koordinatörlük faaliyetleri var. Erbaa'da e, başta Merkez Camisi bunun için çok müsait. Altında güzel bir alanda herhalde faaliyetler yapılıyor. Kadir Hocam bazen zaman zaman fa- e, faaliyetlerini paylaşıyor. on beş Temmuz'dan sonra bu millet Diyanete daha çok güvendi. Dini konuda ve diğer sosyal etkinlik konusunda e, Diyanet olarak halkımızın her zaman altı yaşından, hatta dört yaşından e, ta ki hatta doğumundan ölümüne kadar yanlarında olduğumuzu hissetmemiz lazım. Özellikle dört altı yaş kurslarımızda, e, Kur'an kurslarımızın e, Diyanet'in eliyle yapılmasını, okul öncesi eğitimin e, kesinlikle Diyanet eliyle yapılmasını halkımız önem. Gençler bağlamında da işte masa tenisi dediniz, oraya langırt olabilir veya işte başka ne olabilir, buz hokeyi olabilir veyahut da bilardo. Biz İmam Hatipli yıllarımızda hepimiz okuduk ve kimse görmesin diyerek kaçamak bilardo oynamaya gittik. Oynamayan var mı? Yok, hepimiz gittik. Ben de dahil olmak üzere. Ama şimdi artık gençleri toplamak üzere Avrupa'da D İ T İp'te ilk önce bilardo masasını görüyorsunuz. Niye? Çünkü bir spor olarak, beyni işleten spor olarak gözüküyor ve gençleri oraya çekmek için bir araç olarak görülüyor. Bu tür etkinlikleri çoğaltmamız lazım ki gençler caminin müştemilatında ezan sesiyle, Kur'an sesiyle büyüsün. Dinine, diyanetine, milletine, vatanına, bu e, memleketine sahip çıksın. Bizim amacımız bu. E, şunu da ifade edeyim. Biraz önce toplantının sonunda da söyledim. Eğer Türk milleti, Türk toplumu bu dünyadan silinirse bizi aynı Suriye'ye, Irak'a benzetmek istiyorlar. Bu bütün o dünya beşten büyüktür diye liderimiz söylüyor. O beş büyük diye kendini büyük görenler Türkiye'yi de Afganistan, Suriye, Irak gibi yapamamanın üzüntüsü içindeler. Şimdi Afrika'ya el attık diyerek kuyruklarına bastık aslında. Onun için rahatsız oldular ve bizden bütün İslam alemi İslam devletlerinin lideri olarak büyük beklenti içindeler. Ondan dolayı eğer Türkiye yok olursa İslam toplumu yok olacak. Böyle görmemiz lazım, böyle düşünmemiz lazım. Geçen ay içinde biliyorsunuz Amerika'da Türkiye açılışı oldu. Orada bir cemiyet, Faslı veya Mağripli bir cemiyet başkanı Türkiye dua ediyoruz. Evet. Türkiye ümmeti Muhammed'in hamiliğine soyulmuş İslam ülkelerinin lider ülkesidir. Bütün Müslüman topluluk, topluluk size dua ediyor. Omuzlarınızdaki yükün ne kadar ağır olduğunu, ne kadar sorumluluk, mesuliyet, e, o, mesuliyetiniz olduğunu farkına varın diyerek orada bize güzel bir dua ile kapattı sözü. Evet. Onun teşekkür ediyorum Mustafa Hocama bu düzenlemiş olduğu birliktelik yemek davetinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Allahü Teala sahini meşgul, amelini makbul eylesin. Hepinize e, davete icabetinizden dolayı ayrıca size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinize. Selamünaleyküm.
Hocama teşekkür ediyorum. Katılmanızdan dolayı da teşekkür